Oğlum bunlar kim lan böyle? Kim böyle bir adam yedi yüz yetmiş on dört. Biz de oğlum alacağız bu maçı, alacağız. Sadece zaman. Zaman lazım. Şimdi topu bana veriyorsun, topu bana veriyorsun, bana veriyorsun o topu bana veriyorsun. Sağa çekti, sola çekti, vurmadı. Gel buraya gel. Aman abi. Oğlum kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan siz? Pas attım bana. Oğlum. Ağzını sikeyim. Pas at pas, pas, siktir git abi. Pas at pas. O. Şunu yapamıyoruz ya. Sağ çekti, vurdu top ağlarda. Golümü çaldı. Golümü çaldı, geliyorum. Golümü çaldı, geliyorum, bekle. Oğlum vurun lan, vurun lan. İleri at bize. Nasıl? Pas ver. Pas versene oğlum. Pas ver lan. Kıstırdık. Buffon'u kıstırdık. Ali Koç. Ali Koç. Dursun Özbek. Dursun Özbek ne yapıyorsun? Dursun Özbek. Dursun Özbek. Dursun Özbek'in golü. Abi reklam. Abi sponsor reklam.